Bu son sözüm Ankaralılara olsun. Ankara altı buçuk milyonluk bir şehir. Tabii bazı semtlerinde gettolar oluşturmuş, sığınmacı gettolarına ve bazı bölgelerde de e, ciddi manada sokaklarında e, çetelerin dolaştığı, efendime söyleyeyim özellikle uyuşturucu e, mafyalarının veya da kuryelerin bol gezdiği bir şehir haline gelmiş. Biz İYİ Parti Ankara İl Teşkilatı olarak hiç kimseye hangi partili olursa olsun, AK Partili, C H P'li, M H P'li, sadece bir tane e, irtibatımız olmayan, o da görüntülerde oldu. Zaten Demliler sadece İYİ Partilere merhaba demedi, elini sıkmadı. Demek ki herkes bir tarafta, biz tek başımıza millet savunmasında. Şimdi onun dışında hain olmayan, Türk milletiyle yaşama iradesi gösteren ve kader birliği yapmış herkesi ayrıştırmadan biz Ankara'da dokunmadık insan, elini sıkmadığımız insan, kalbine girmediğimiz insan, kapı çalmadığımız kapı bırakmadan altı buçuk milyona ulaşacağız. Ankara'nın sorunlarının çözümünün bir parçası olacağız. Ankara'da otuz bin civarında kanaat önderi var. Onları bulup onlarla Ankara'yı konuşacağız. Eğer fırsat bulursak Ankara'nın bütün ilçelerinde çalıştaylar yaparak o ilçelerin e, kalkınmaya nasıl katkı verebileceği, potansiyeli nereli olduğunu, bunları nasıl harekete geçireceğimizi, milleti nasıl zenginleştireceğimizi konuşacağız. Mesela bunlardan birisi, e, Türkiye'nin önemli termal sulardan birisi bizim kız, mesela Kızılcahamam'da, e, Haymana'da ve Ayaş'ta var. Bunlar sağlık turizmine kazandırılabilir. Biz Ankara'nın ulaşımda bütün e, dünya başkente direkt uçuşlar olması için avazımızın yettiği kadar bağıracağız. Çünkü Ankara'nın ürettiklerinin şeye e, fuar merkezinde pazarlanabilmesi için, fuar alanının yapılması için avazımızın yettiği kadar bağıracağız. Bu çetelere karşı e, devletin yetkililerini uyaracağız. Çünkü e, Ankara e, başkent olarak geleceğe hazırlayacağız. Bakın, dünya yeniden şekilleniyor. Bu, bu dünyada bu mücadeleyi görüyoruz. Amerika'nın tek kutuplu dünyası bitiyor. Çin gümbür gümbür geliyor, Hindistan gümbür gümbür geliyor. Rusya varlığını koruyor. İşte Avrupa Birliği belki Amerika'dan güdümünden kurtulacak. O ayrı bir kutup başı olarak geliyor.
Biz Türk dünyası olarak Mustafa Kemal Atatürk diyor ya, bugün onlar esaretten kurtulacak. Onlarla iyi ilişkiler kurmak lazım diyor ya. İsmail Gaspıralı'nın söylediği noktada dilde, işte, fikirde birlik haline gelmemiz lazım. Onun için Türk Devletler Konsorsiyumu ve teşkilatını çok önemsiyor. Onların en gelişmiş başkenti Ankara. Biz Ankara'yı geleceğe hazırlamamız lazım. Yani biz de kutupbaşı olacaksak Türk milleti olarak iktisaden güçlü olmamız, eğitimde güçlü olmamız, ilimde güçlü olmamız lazım. Yani biz Türk milletini Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği münasır medeniyetlerin üstüne çıkarmak için her türlü mücadelede var olduğumuzu ve gece gündüz demeden Ankaralı'nın hizmetinde olduğumuzu belirtiyor. Bütün Ankara'ya, Türk milletine selam ve saygılarımızı iletiyoruz ve Türk milletinin üzerinde bu coğrafyada başka bir gücün olmadığını, Allah'tan başka başka gücün olmadığını, herkesin Türk milletine saygı göstermesini bekliyor.